Maxima'nın 3. videosunu çekiyoruz. Kaba işçilik yaptık, ince işçilik yaptık. Şimdi zarif dokunuşlar yapacağız. Allah nasip ederse tabii ki inşallah. Şimdi gidiyoruz, arabayı alacağız. Aldıktan sonra da boyacıya bırakacağız. Çekici gelecek, arabamızı alacak ama Ahmet abi namı değer kuru. Eğer tabii arabayı verirse. Ön tampona dün baktım, güzel olmuş. Arka tamponun birleştirmesini falan yapmış. Şimdi gittiğimizde dodikleri arabanın üstüne bir şekilde montaj edeceğiz. Montaj sonrasında yetiştirebilirsek arabayı bugün alacağız. Allah nasip ederse bugün de yani direkt kaportacıya bırakacağız. Ondan sonra boyası, rengi mengi derken zaten dükkanda da iç kısmını şu an yapıyoruz. İç kısmına da Dursun bu videolardan kesit alarak zaten tek bir video haline harici bir video yapacak. Ama iç kısmını da çekeceğiz. Onu da ekleriz bir bölüm olarak. Yani güzel, eğlenceli, eğlenceli bir şekilde arabamızı yapıyoruz. Keyif alarak yapıyoruz. İşin finalinde de inşallah hep beraber aynı keyfi yaşarız. Hepinizi seviyorum. Şimdi kurunun oraya doğru gidiyoruz. Gidince görüşeceğiz. Kalın sağlıcakla, seviyorum hepinizi.
Puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't stay where I'm in. And everywhere I go is the wrong place to be. I think I should go home, but I don't know where it is.
Ahmet abi ya. Hadi herkes seni bekliyor.
Yapıyoruz bak.
Bu 4 videodur aynı dodikle <laughs> aynı hareketleri yapıyoruz. 4 videodur. Geliyoruz iyice de ama bitecek. Ama bitecek.
Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bir dakika dur, TikTok bir video.
Bu neden böyle oldu ama?
Sen, o arada sen nerede oturduğunu da çeksene. <laughs>
Az kalsın kucağıma.
Küçük çocukları kucağa tutturlar ya, ben de Dursun'u kucağıma aldım.
Arkadaşlar selam.
Ya fark eden bir şey yok. Biz Kartal'ın arkasında pikniğe giden 9 kişilik aileydik abi. Anladın mı?
Kaç?
9.
Kaç kişi?
Neyse ya, ama konuşmak istemiyorum sabah sabah.
Abi hoş geldin.
Reis ne haber?
Abi merhaba abi.
Selamünaleyküm. Sağ ol.
Eyvallah abi, ne haber?
Merhaba kral, nasılsın?
Eyvallah abi.
Reisim bu ne?
Bu ne abi? <laughs>
Kral ne yapıyorsun arabayı şu an?
Kuru abi ya. Canı isterse yapıyor.
Yani aynen yapıyor yapıyor abi.
Jantlar güzel ama.
Benim kanguru jantları bu abi.
Allah Allah.
İki model oluyor. Aynen. Söküyorsun takıyorsun.
Arabayı burada yıkaman, temizlemen.
Yıkama temizleme derken Ünal Bey gelecek. Dedik ki böyle bir güzellik yapalım. Bak bakın nasıl olmuş.
Çok güzel.
Neredesin yürüyen cinsellik?
Kızım abi. <laughs>
Beni özledin mi?
Konuşturdu ya. Ya sen özlenmez misin ya? Karşınızda Harun Taş'tan Dursun çekmiyorum ya.
Dursun. Şunları bir çek ya. Allah'ını seversen.
Şu güzelliğe bak ya. Sevilmez mi bu çocuk? <laughs>
Telefona bak abi.
Benim gösterimiz var ya.
Arkadaşlar sessiz olun. Kurunun telefonu çalıyor. Sessiz olun.
Bir dakika.
Sessiz olun.
Kızlar mı arıyor abi? Hangi kız arıyor?
Ya, alo. İyi çalışıyorum valla ya. Evet, evet.
Bana göre işler mi?
Ya çek çek.
Abi! Seviliyorsun abi.
Kardeş ben Türkmenistan'dan gelmişim.
Evet arkadaşlar, çıktık kurunun orada. Şimdi Battal abinin oradayız. Battal abinin burada çok işi var hissediyorum. Çünkü biz burada arabada 10 işçilik varsa bir işçilik yapıp öyle geldik. 9'u Battal abiye kaldı. Yani söyle... <laughs>
Çubuk yok mu sizde değdir?
Söylemek istediklerin var mı abi?
Aslına bakarsan söylemesi zor ama biraz buralar zımpara zımpara şu plastik aksamlar yapılan yeni her şey.
Adam arabayı görünce konuşmaktan vazgeçti.
Yok ya, Battal abi neler görmüştür ya.
Dili tutuldu ha Battal abi. <laughs>
Ahmet abi bir şeyler yaptı ama <laughs> oralara yapacağız bir şeyler yani, o aralara maralara. Bu tampon işi sökmeyelim. He?
Çıktım mı çöp abi.
Evet. Sökmeyeceğiz abi, üstünde işte. Jantları getirelim, orijinale çevirelim burada.
Biz bu arabayı şuraya alalım, kaldıralım askıya. Belimize kadar. Biz öyle çalışalım.
Değil mi? O zaman abi jant sana hemen lazım değil. Sen orada kaldıracaksın arabayı, jantı söküp kenara koyacaksın.
Yani
Tamam. Doğru.
biz askıya alalım arabayı.
Evet. Ufak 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 ufak. Zımpara mımpara zımpara mımpara.
Ama bana bir kilitçi getir, kapı kollarını alsın.
Ferhat'ı getireyim.
Götür abi, sıkıntı yok.
Döşemeleri söksün.
Söksün.
Burada.
Kilitler çünkü bu araba kapalı duracağımız için bu kapılar bizi engeller.
Valla.
Kolları abi.
Sinyaller onları.
Bunlar bir şey değil. Bunlar çıkar.
Tamam.
Stoplar, bunlar.
Sen kendine görüntü al. Ben bir...
Şimdi bu arkadaş bak, çıtalar çift taraflı açık. Önler yapıştırmış.
Evet. Evet. Nasıl yapacağız? Abi acaba ben buraya şey dedim. Şimdi o arkada da vardı çıta. Arka çamurlukta küçücük iki parmaklık bir çıta vardı. Diyorum ki acaba burayı bir şekil şunun yüzeyini böyle hafif azaltsak, burayı da birleştirme yapsak.
Değil mi?
Hı. Şunu sıfırlayalım ama burayı buradaki eğimi alırsak daha kolay olur. Kimse canını sıkmasın. Abi biz zoru seviyoruz. İnşallah Battal abi de biz zoru başaracak. Yani halledeceğiz. Abi bunları sökek şimdi. Şunu dışarı alak. Atak, ben oraya universal bir şey yaptırırım abi ya. Sen ilerleyen zamanlarda gelir Battal abiyi konuşturursun.
Nereye gidiyor?
Rengi bilmiyorum abi.
Arabada macun var. Peki bunun yenisi var mı abi?
Yoksa takmam. Yoksa koymam.
Yok.
Çok da önemli değil ama.
<laughs> Biraz bozuldu ama. Peki sana bu kadar bir alan bir de takım tezgahı yeter mi?
Abi canım ya. Bak.
Bak.
Gel buraya. Şurası olacak.
Tamam.
Bu kadar bir alan. Bir tane lif. Bir takım tezgah. Ama böyle camdan dışarıyı izleyebileceğim. Bir de televizyonum oturağım olacak.
Yüksek kat mı al?
Ha, yüksek, yüksek kat, araba da yüksek olacak. Bura çalışma alanı. Yanında da bir yer olacak. Orada da yaptığım arabalar olacak. Keyif yapacağım mesela. Anladın mı? Sen sök sök. Sıkıntı yok. Şimdi onu niye söktüğümüzü göreceğiz işin finalinde.
Bunu niye söküyorum biliyor musun?
Evet abi.
Aralar boyansın. Aralar boyansın ki ben üstüne yeni kendim yaparım. Ya girer de ters bant mers bant uğraşmasınlar.
Tamam.
Tabii.